Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi oynuyoruz? Bugün kardeşimle beraber doğal afetlerden kaçma oyunu oynuyoruz. Ne haber Betül?
İyiyim kanka, senden ne haber?
<laughs> İyi, hadi bakalım. Yine ilk videolarımda, yani ilk Roblox videosunda Betül yukarıya gel. Neredesin?
Geliyorum şu an içeri girdim.
Ama çok yarışma. Gel gel burada. <laughs> Gel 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 desek.
<laughs>
Şimdi şöyle
Ne geliyor ya? Oraya çıkalım arkadaşlar.
bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin bir Betül'ün şeyine girdim bir. Betül yanıma gelirsen mutlu olurum.
Oo kafam.
Bir dakika. Bütün sesler kapalı değil mi? Arama sesi de kapatak. Zil sesi. Aramaları da kapattım. Hatta aramaların hepsi kapalı olsun. Lan deprem mi gene? Betül tut şunu. Lan Betül. Yine deprem. İlk videolarımdaki aynısı oldu. Sonra. Ay ya, bu deprem çok şey. Burada sesimi kısmayı unuttum da. Yine dışarıya çıkacağım.
Aa, ben çıkamıyorum.
<laughs> Evet. Ay Betül gördünüz mü? Pembe kıyafetli, adı Fatma Betül 2017 diyeceğim de oğlum çıkamadım.
Ben de çıkamadım.
Bu baga bak ya. Oy! Bina yer yerinden oynadı lan. Bina yer yerinden oynadı oğlum.
Çıkacağım.
Bina. Aa gidiyor Betül. İyi ki binada değilsin. Öldüğünde yanımda. Betül bina nane yedi. İyi ki binada değilsin bak, iyi ki.
Vallahi. Vallahi iyi ki.
Betül. Ama birisinin aradığını görürsen direkt anneye götür. Oğlum iyi ki. Lan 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 lan. Oğlum. Yemin ediyorum. Tam burada direkt. Zıpla zıpla çekirge zıpla. Bir de abi size şunu demeyi unuttum arkadaşlar.
Zıpla zıpla.
Her gün yani hep dur bize söz verdi.
Like atın.
Hep bilgisayardan mı video gelsin ya da tabletten mi gelsin? Hepiniz bunu bir yazın bakalım.
Bol bol like atın.
Ay hiç kimse izlemiyor ki Betül videoyu ya. Ben niye çıkıyorum? <laughs> Betül'ün canına bakın, havada uçuyor. La internet gitti deme.
Bol bol like. Bol bol like atın.
La Betül'de oyun bitti gösteriyor.
Arkadaşlar bol bol like atın.
Yes, o bak yine bana geldi. O bak yine bana geldi lan. Oğlum yine o bak bende.
Arkadaşlar bol.
Halen deprem devam ediyor. Bak kazandım Türkiye bir ne var Betül?
Arkadaşlar.
<gasps> Oğlum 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 oğlum.
Arkadaşlar. Bol bol like atın bol bol.
Bunu izleyeceğiz kardeşimle beraber videoda.
Arkadaşlar.
Ne var?
Bol bol like atın.
Evet, bol bol like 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 çekirge.
Neredesin abi?
Yukarıya çıktım. Benim taktiğim var şöyle bir. Dur ama sesimi kapatmam gerekiyor.
Yapamadım. <laughs> Dur ama deneyeceğim, oradan sıkılıyor. Sıkılıyor oradan. Ha ben şu oradan sıkılıyordu bir de değil mi? Oradan sıkılıyordu. Yok oradan sıkılmıyor.
Nereden?
Şuradan. Abi çek şunu ya.
Vallahi çek ya.
Abi böyle böyle öleceğiz. Adam da onu çekmedi.
Ya ben çıkamadım.
Aynen çek. Tornado tornado. Dur lan in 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 in.
Ben indim bile.
Öldüm öleceğim öleceğim öleceğim. Betül. Tornado seydi. Fırtına fırtına sey fırtınası.
Ne?
Hortum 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 Betül. Sana doğru geliyor. Yanına gitme, deli misin? Öldün biliyordum. Kanka güzel yer bulmuşsun. Güzel yer bulmuşsun. Ve buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor.
Arkadaşlar ben öldüm.
Harbiden bunlar bizi takip ediyor da.
Tek kolum yok ve saçım yok.
Hadi gizlim. Hala oynuyor mu? Ama sen öldüğün gibi gözüktü.
Hayır.
Betül nerede?
Tek kolum yok ve saçım yok.
Su Betül nerede lan?
Buradayım.
Betül. <laughs> Lan Betül geliyor.
<laughs>
Geliyor. <laughs> Sen öldün. Öldün. Öldü.
Halen ölmedim. He.
Şuradan.
Az kişi gelmiş.
Gelsene bir dakika bekle.
Az kişi gelmiş. 2 tane kişi gelmiş.
Gelsene. Lan.
Yok 3 kişi gelmiş. Yok 4 kişi var.
Kapat kapat kapat.
Yok 5 kişi gelmiş.
Tamam sus. Oğlum kapat kapat kapat. Nane nane.
Oha! Ne yağı yedin?
Bekle.
Ne yağı yedin? Arkadaşlar ne yağı yedi?
Mu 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 mu. Geliyor. Ekran yine beyazladı ya.
Arkadaşlar ben şu an öldüm.
Yine oldu.
Ben öldüm.
Ben kazandım.
Ben öldüm.
Ben kazandım.
Naneyi yedim.
Adımı yine gördünüz.
Naneyi yedim.
Bak sen yapma.
<laughs>
Şimdi dur. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Korktuysanız bir like'ınızı alın. Ama ilk önce la
like aldınız. Bildirimlere geldiniz.
an <laughs>
Zil butonuna bastınız.
Betül beni takip et. Bu harita çok iyi.
Hangi?
Su
Neredesin? Heh, oraya.
geliyor geliyor geliyor. İnterneti havası lan Betül. Gel Betül. Metin Taha abine doğru gel.
Aa!
Betül hepsi. Bir de oyun bozum. Betül bu arada öleceksin şimdi deprem. İnşallah tsunami gelir de en yukarıya çıkacağız zaten. Söyleyince o apartmanda gelir, orada güzel bir taktik bilirim da. Mesela gel. Sakın aşağı düşeyim deme.
Tamam. Sakın aşağı düşmeyeceğim.
Ben bile şurada. O zaman biz de adam arayak.
Kapat kanka, şeyi kapat. Şurada bir adam var. Şurada iki tane. Şurada üç. Bir şey geldi ama orada da var. Oraya nasıl çıkıyorsun? Şu kapıdan herhalde. Şuradaki kapıdan. Ya da mesela aşağı mı atladın? Tamam ben de geliyorum. Yukarıya çık yukarıya. Ne geldi ki anlamadım. Yine mi? Yerden yükselen sel.
Ah! Yine mi?
Aynen yerden yükselen sel. Yerden yükselen sel geldi. Biliyorum. Şunu biliyorum. Betül'e ikisi de ikiz herhalde. Betül gel gel. Betül şurayı zıpla, kesin bizi öleceğiz. Öldük biz bu sefer. Dalga geçmeyin arkadaşlar. Kesin öldük ya. Hep yabancılar vardı. Betül kesin öldük değil mi?
Neden? Nereye çıkacağız?
Oğlum bu arada burası çok sıkıcı ya.
Nereye çıkacaktık abi?
Geliyor.
Abi nereye çıkacaktık?
Kazandık mı? Ne oldu? Aynen kazandık.
Kazandık.
Aa, bu.
Arkadaşlar kazandık. Bildiğiniz gibi.
Böyle.
Vallahi kazandık.
Böyle abi böyle böyle. 2 4 numarası var. 24. Yine bunlar dalmış abi.
Arkadaşlar
Yine Adel, Adel mi, Adal mı? Öldüreceğim bak. Beni böyle ittirmeye çalışan salaklar var. Kendileri düşüyor.
kazandık vallahi.
Abi karakterin olmamış.
3 numara 5000
12. Yine mi bu haritaya? Şu traktörü mi deneyeceğim. İlerideki.
Trucks.
Ben geçeceğim onu. Ben geçeceğim. Hayır.
Ben de geleceğim abi.
Betül. Bu nasıl sürülüyor?
Ben de gelirim.
Betül onda değilim ben. Öbüründeyim. Öbüründeyim. Betül zıpla. Öbüründeyim. Görüyorsunuz Betül'ü. Betül arkaya doğru gel. Bekle.
İşte ben gördüm ben.
Şundayım. Betül'ü getiriyorum da. Bak oradayım. Yok. Oğlum. Geliyorum da.
Çok karıştırdık.
Betül şuradakine git.
Neredekine?
Betül sen gel, bunu ben kullanamıyorum zaten. Yine mi deprem? Ya Betül yanıma gelemedi ama ya Betül. Şuradaki traktördeydim ya. Ah, Adel bizi izledik. Adel mi? Onun adı Adel değil mi?
Zıpla. Anana ezal.
Adel'in Adel mi Adal mı? Senin işin bitti koçum.
Anay mı? Adel mi? Onur mu? Onur video var. Onur'a. Onur'a.
Öyle. Adel nerede? Adel Adel.
Düştüm. Vallahi düştüm. Ölmedim ama.
Nerede lan bu Adel?
Ben düştüm sadece ölmedim.
Adel oyundan mı çıktı? Yuh.
Abi sen niye ölmedi? Sen öldün mü?
Adel Adel.
Abi sen öldün mü? Ha?
Ya burada. Bir de
Öldün mü sen? Abi senin önündeyim, görmüyor musun?
Yükseği yapıyorum.
Abi sen
Traktörle ezdim.
öldün mü abi?
Bir ok torle ezdi. Ezdi.
Traktör ezdi. Abi sen öldün mü ölmedin mi?
Tamam. Ölmedim yok, yanındayım ya, kör müsün?
Ama ben öldüm. Sadece düştüm, ölmedim.
Ana beni de Adel midir Adal mıdır?
Oha!
Beni ezdi bu diyeceğim de cidden.
Oha abi yukarıya bak.
Cidden oha ya.
Abi.
Oy bu arada güzel olmuş. Görüntü. Sonra ben de
Ama abi orada bir dev, şu beyaz bir dev adam var yanım.
ne? Aynen. Bu üçüncü tur galiba, dörde mi geçiyoruz?
Şu dev ya. Dev ne yapıyor dev?
Üstüne. Betül güzel bir harita gelsin ne olur lütfen ya.
Kaslı dev. Kaslı dev ne yapıyor?
Ya Betül lütfen güzel bir harita gelsin yine. Tamam bu harita da güzel. Bu haritada yemin ediyorum 10'da 10 puanımda bu haritayı veriyorum. Koç parti zamanı orada.
Oradan buraya, oradan buraya.
Şuna bineceğim. Betül koş en öndekine, adamların gittiğine bin. Betül yan yana gel. Betül neredesin? Betül.
Neredesin?
Betül arkandayım gel. Gel buraya binsene gerizekalı. Betül. Betül ben buraya bindim.
Ben de buraya.
Betül gel yanıma, gel yanıma.
Ben buraya geldim. Ben buraya bindim.
Neye bindin lan?
Git arkaya git. Arkaya git arkaya. Hah, burada.
Arkaya niye biniyorsun deli ya? La hayır, şuraya şuraya. Oh.
Oh be. Sonunda.
Tuz. Betül tsunami. Betül yukarıya çık, tsunami. Betül öldü kesin bu tur. Betül öldü. Abi Betül'e dualarınızı edin. Hadi bakayım. Puh.
<laughs> Arkadaşlar tükürdü.
Hadi bakayım.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Hadi be Betül. Öldüm.
<laughs>
Düştün mü lan? Yok çıksana mal mısın?
Çıkamıyorum.
Nerede bu? Geliyor Betül. Geliyor Betül İzan. Geliyor. Sizi kurtulacak mı? Kurtulacak mı? Kurtuldu. Ama Betül biz de öleceğiz. Hepimiz öldük.
Hepimiz.
Ne dedim? Ya suya düşseydim.
Ben ölmedim.
Ezme beni, ezme.
Ben ölmedim.
Ben de ölmedim. Bak oldu bana.
Bak olmuyor.
Sana da mı oldu? İyi ki bunun tepesine çıktık mı?
Hayır bana olmadı. Benim canım azalıyor. Benim canım.
Oha ben buraya nasıl zıpladım? Hacker'ım ben. Hacker, kendimi bloklamak istiyorum.
Abi!
Ne oldu lan? Oynama.
Ne oldu ya? Son turumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Son turumuzu. Son turumuzu.
Devam mı ediyor?
Son turumuzu oynayacağız.
Abi devam mı ediyor?
Ne devam ediyorum? Yok yok.
Oyun.
Son turumuzu oynayacağız. Betül'ü orada görüyorsunuz. Ya bir işaretleyecektim ya.
Anladık.
Ya ya da var oyunda, yanımdan geçebilir.
Ya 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 ya.
Son turumuzu oynuyoruz. Ya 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 ya.
Aynen ya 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 ya.
Devam edeceğim.
Bakalım inşallah daha güzel olur.
Şurada Betül.
İnşallah. İnşallah daha güzel abi.
Şurada iki manyak adam var. Bu da benim.
İnşallah.
<laughs>
Evet.
Yine ekran beyazladı.
Abi nasıl boyadı?
Lane Plant neydi lan?
Abi nasıl boyadı?
Araba şeyi mi?
Abi nasıl boyadı?
He, Betül, Betül, Betül roketin içine bineceğiz.
Ha.
Koş.
Koşuyorum.
Betül'ü boş verin siz. Betül gelemezse.
Neredesin? Evet orada.
Nereye sizi?
Neredesin?
Betül yukarıya çık.
Geliyorum.
Nerede bu gerizekalı?
Geliyorum.
Betül gelmiyorsan çıkacağım. Çıkıyorum oyundan. Hızla.
Ya geliyorum. Takılıyorum her yere.
Zaten videodayız Betül. Hadi sene. Ya roket kalkacak ya. İyi ben gidiyorum. Betül hadi kafanı gördüm o. Ya! Çık şuradan.
Dur.
Koş. Yangın. Lan anasını. Senin şatın böyle bir şey. Sizin işiniz bitti ya. En güzel haritada en güzel anda. Bu da yapılmaz be.
Ben çıktım.
Abi videoyu kapatıyoruz. Keşke ölmeseydim ama ya.
Ben çıktım.
Ne? Ya nasıl çıktın?
Ben hızlıca çıktım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unut.
Ben durdum zaten.
İşte abone değilseniz abone olun. Video beğenmediyseniz beğenin. Hiç kimse bu videoyu izlemiyor. Neyse.
Abi ben de bay bay diyeceğim.
Bay bay.